Ebu Nüceyd İmran bin Husayn el-Huzai radıyallahu anhuma naklediyor. Cüheyne kabilesinden zina ederek hamile kalan bir kadın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldi ve "Ya Resulallah, had gerektiren bir günah işledim. O günahın haddini bana uygula" dedi. Bunun üzerine Allah Resulü kadının velisini çağırttı ve "Bu kadına iyi muamele et. Doğum yaptıktan sonra da yanıma getir" buyurdu. Adam Allah'ın peygamberinin emrini yerine getirdi. Kadın çocuğunu doğurup da Hazreti Peygamber'e getirilince onun emriyle elbisesi sıkıca bağlandı ve ardından yine onun emriyle recm edildi. Daha sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kadının cenaze namazını kıldı. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh, "Ya Resulallah, bu kadın zina etmiş olduğu halde onun namazını mı kılıyorsun?" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Bu kadın öyle bir tevbe etti ki onun bu tevbesi Medine ahalisinden yetmiş kişiye paylaştırılsaydı hepsine yeterdi. Sen Hak Teala için canıyla cömertlik yapandan daha üstün bir kimse gördün mü?" buyurdu.